Öncelikle arkadaşlar, kuluçka makinesi olup da çıkım bedeli karşılığında sizin yumurta verip çıkım alabileceğiniz bazı yerler oluyor. Çok fazla olmasa da böyle noktalar var. Onun için ilk senenizde kuluçka makinesi yatırımına girmeden civcivlerinizi alabileceğiniz bir yöntem olabilir. Şöyle, ben yeni bir görüşme sağladım. Ankara Demetevler'de bir abimiz var. Kuluçka makinesi imalatı yapıyor. Kendisi bana benim yumurtalarımı civciv halinde teslim edebileceği hususunda yardımcı olacağını söyledi. Bugün akşam inşallah gidip görüşmeyi yapacağım. Ama görüşmedeki temel madde şu. Vermiş olduğunuz yumurta karşılığında 50 ile 75 TL arasında bir fiyatta anlaşıyorsunuz. Vereceğiniz tabii ki adede göre değişir. Bu adede ne kadar tabii ki fazlalaştırırsak maliyet de o noktada düşebilir. 100 tane kazımız varmış gibi varsayacak olursak aylık totalde bir 40 bin lira gibi bir para ayarlamanız gerekebilir. Bu da şöyle, haftalık olarak vereceksiniz yumurtaları. Vermiş olduğunuz ilk hafta diyelim ki 10 bin lira verdiniz. Bu ilk 10 bin lirayı verirken belki biraz finans anlamda zorlanırsınız ama sonrasında almış olduğunuz civcivlerinizi satarak bir sonraki döngüyü sağlayacağınız bir parayı elde etmiş olursunuz. Bu şekilde de kuluçka makinesi maliyetine ilk sene için girmemiş olursunuz. Bu tabii ki bir avantaj gibi gözüküyor ama şöyle bir şey. İkinci el temiz makineler de 75 bin lirayla 100 bin lira arasında değişiyor. Aslında baktığınızda vereceğiniz yumurtanın totaldeki bedeli de bir kuluçka makinesi almaya yeterli oluyor. Finansal gücünüz varsa benim size tavsiyem tabii ki kuluçka makinesini almanız yönünde olur. Ama yok ben uğraşmayayım. Sonuçta bu yumurtalar tavuk ve bıldırcın gibi değil. Koyup ondan sonrasında günü geldiğinde çıkıp alamıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Bir ısıtma, soğutma işlemleri var. Yumurtaları koyduğunuzda mesela ilk 9-10 gün hiç açmıyorsunuz. Ondan sonra açıyorsunuz. Belli aralıklarda bir Yumurtaları soğutuyorsunuz. Sonra tekrar ıslama işlemi oluyor. Onu yapıp tekrar yerine koyuyorsunuz ve bunu ay sonuna kadar 20 gün boyunca hemen her gün bu işlemi gerçekleştiriyorsunuz. Tabii ki hani bu da bir süreçtir, bu da bir emektir. Bu kuluçka makinesine çıkım yapacak olan kişiye vermiş olduğunuz bedelin içerisinde bu işçilik maliyetleri de var. Bunu da göz önünde bulundurmanızı isterim. Keza benim bir hobi amaçlı kuluçka makinem var ama yine de ilk sene kendi makinemden de çıkım yapacağım ama kendi makinemde en azından acemiliğimi atıp işi öğrenmiş olurum. Genel toplu çıkımları da bu şekilde bir hizmet veren kişiden veya kurumdan destek alarak ben o şekilde yapmayı düşünüyorum. Sizler de bu konuyla ilgili düşüncelerinizi aktarabilirsiniz. Paylaşabiliriz. Varsa sizin de bir talep, öneriniz benimle paylaşabilirsiniz. Bir de dün akşam şöyle bir görüşme sağladım. Gelen sorularda şöyle bir şey var. Biz bu kazları ürettiğimizde kime satacağız? Bunun alıcısı kim, satıcısı kim? Arkadaşlar bu kazların yoğunlukla tüketimini sağlanan bölge Kars ve Ardahan bölgesi. Buralarda çok yoğun tüketiliyor. Onların kültüründe bizim nasıl burada sığır ve koyun eti tüketimimiz fazlaysa onlarda da bu kaz eti tüketimi gayet yoğun şekilde oluyor. Onun için o bölgedeki alımcılar sizin ürünlerinizi alabiliyor ama tabii sizin gidip oralardan bir bağlantı kurmanız gerekiyor. Bu Antalya'da kesim yapan bir arkadaş var. Bu kesim yapan arkadaş geliyor sizin bulunduğunuz yere. Çiftliğinizde 1000 tane kazınız var. Tane başı anlaşıyorsunuz. Bana mesela fiyat olarak 200 TL fiyat verdi. 200 TL'ye sizin hayvanınızı kesiyor, temizliyor. Satışa hazır hale getiriyor. Sonrasında bu kaz Kars'taki, Ardahan'daki bağlantılarına sizin ürününüzü alıp pazarlıyor. Kilosunu 550 TL dedi bana. Ama bu fiyatı şöyle endeksli oluyor. Bu seneki civciv fiyatı neyse kazın kilogram fiyatı da genelde o oluyor. Yani diyelim ki bu sene civciv 750 TL'den satılacak. Kazın kilogram fiyatı da 750 TL oluyor. Bunları düşünüp de kaz işine girecek olan arkadaşlara Böyle bir satış kanalı var. Onun için kime satarım, nasıl satarım endişesine girmeyin. İletişime geçerseniz size bu arkadaşların bilgilerini veririm. Siz de kazların satılacağı konu hususunda endişeniz olmaz. Bu arkadaşlar 525 liradan aldıklarını söylüyorlar. Ama tabii direkt bağlantı kurmuş olsanız belki bu fiyat daha düşük olabilir ama adam kesiyor. Kestiği yerden de etinizi de alıp da gidiyor. Bu da bir avantaj. Bu da bir kolaylık. Ha, kar marjınız düşüyor mu? Evet düşüyor ama sonuçta baktığınız zaman daha az uğraşıyorsunuz. En azından ilk sene bu şekilde değerlendirip bir sonraki sene kendi bağlantılarınızı kurup belli bir müşteri portföyünüze ulaştığınızda direkt kendiniz de satabilirsiniz. Bu kazın kimlere nasıl satılacağı ile ilgili hususla ilgili bilgileri aktaracağım. Detaylı videoyu da hazırlayacağım inşallah önümüzdeki günlerde. Yine paylaşacağım. Bu akşamki yumurta çıkımıyla ilgili yapacağım görüşmenin görüşme notlarını alıp yine sizlere bir videoyla aktaracağım. Şimdiden herkese hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. İşiniz gücünüz rast gitsin. Selametle kalın.